Mikrofonlarınızı hazırlayın çünkü magazin dünyasının kalbinden bomba gibi bir haberle karşınızdayız. Türk müziğinin efsane ismi İbrahim Tatlıses, eski eşi Ayşegül Yıldız ve minik prensesleri Elif Ada ile bir araya geldi. Ve işte bu mutlu anlar sosyal medyada esen rüzgar kadar hızlı yayılıyor. Elif Ada, babası Tatlıses ve annesi Yıldız'la olan buluşmasından sevgi dolu kareleri sosyal medya hesabında takipçileriyle paylaştı. Bu samimi ve duygusal buluşmaya dair tüm detaylar ve daha fazlası için gözlerinizi ekrandan ayırmayın. Videomuzda yılların eskitemediği bu dostane ailenin özel anlarına tanıklık edeceksiniz. Hazır mısınız? İşte başlıyoruz. Türkü dünyasının imparatoru İbrahim Tatlıses, müzik kariyerinde gösterdiği başarı kadar özel yaşamıyla da sürekli gündemden düşmüyor. Ünlü türkücü İbrahim Tatlıses, 2011'de Ayşegül Yıldız ile hayatını birleştirmişti. Bu evlilikten kısa bir süre sonra çiftin Elif Ada adını verdikleri kızları dünyaya geldi. Sevgili izleyiciler, Altın Ufağım diye sevilen Elif Ada'nın 11 yaşına bastığını duyuralım. Babasıyla sık sık paylaşım yapan Elif Ada'nın İbrahim Tatlıses'e olan benzerliği artık gözden kaçmıyor. Minik Elif, Bodrum'da babasıyla buluştu ve bu anlar sosyal medyada yoğun ilgi gördü. Tatlıses ailesinde giderek büyüyen ve babasına her geçen gün daha çok benzeyen Elif Ada'nın yeni yaşını kutluyoruz. Elif Ada, babası ve annesiyle birlikte çekildiği fotoğraflarını paylaşırken, "Bodrum'un güzel havasında ailecek çok güzel bir kahvaltı ettik" mesajını ekledi. Sosyal medya kullanıcılarının dikkatini çeken bir detay. Küçük kız babasına tıpatıp benziyor.